Selamünaleyküm benim içi güzel kendi güzel kuzularım. Şimdi sizinle oran orantı ile ilgili çok güzel testler çözeceğiz. Zaten elinizde vardı test 73'ten Bismillah diyerek başlayalım. Bazıları hatalı, bazıları işte cevap anahtarında yanlış vermiş. Hem de onların hepsini düzelterek gideceğiz sizinle. Eğer hazırsanız vakit kaybetmeden Bismillah diyelim ve başlayalım. Şimdi birinci soruyla başlıyoruz. 3 kilogram elma 18 lira ise elmanın kilogramı kaç liradır? Siz bunu zaten direkt 3 kilosu 18 ise 18'i 3'e bölüp 6 diye direkt işaretleyebilirsiniz kuzular. Ama biz burada oran orantı mantığını anlamak istediğimiz için ben size bu şekilde anlatacağım. Orantı kurarak anlatacağız. Diyeceğiz ki eğer 3 kilogramı 18 liraysa, fiyatı 18 liraysa acaba bunun 1 kilogramı kaç liradır diye kilogramlar üstte fiyatlar alta gelecek şekilde bir orantı kurduk. Ne yapmışız burada? 3'ü eğer 3'e bölersek 1 olur. O yüzden de 18'i 3'e böldük. Cevap 6 oldu diye göstereceğim. Ama dediğim gibi bu kadar basit çıtır çerez sorularda zihinden de çözebilirsiniz. Hadi ikinci soruyla devam. Ayten bir haftada 315 soru çözmüştür. Buna göre Ayten günde ortalama kaç soru çözmüştür diyor. Kızlar biz bir haftanın 7 gün olduğunu biliyoruz. Burada direkt pratik olarak madem 7 günde 315 soru çözüyor, bir günde çözdüğü soruyu bulmak için 315'i 7'ye bölebilirsiniz. Ya da direkt bir orantı kurarsınız. 315 soruyu eğer 7 günde çözüyorsa acaba bir günde, bakın günler alt alta, sorular alt alta olacak şekilde yazdık. Kaç soru çözer? Ne yapacağız burada? Bir gün olması için madem bunu 7'ye bölmüş, o zaman 315'i de 7'ye böleceğiz. 45 olacak cevap. Hep söylediğimiz gibi eğer zihinden bölemiyorsanız kuzular kenara çekin ve bu şekilde bölmeye çalışın. Hadi 3. soruyla devam ediyoruz. Bir araç 3 saatte 225 kilometre yol alırsa bir saatte kaç kilometre yol alır? Madem 3 saatte 225 gidiyor, bir saati bulmak için 225'i 3'e direkt bölüp de cevabı 75 olarak bulabilirsiniz. Ya da dersiniz ki kuzular orantı kurup 3 saatte eğer 225 kilometre yol gidiyorsa acaba bir saatte kaç kilometre yol gider? Ne yapmış burada? Madem 3'ü 3'e bölerek 1 bulmuş, orantının bozulmaması için 225'i de 3'e bölüp 75 bulması lazımdı. Hep söylediğimiz gibi eğer zihninizde oturmuyorsa bu şekilde kenara çekip de bölme işlemi de yapabilirsiniz. Hadi dördüncü soruyla devam ediyoruz. 20 inç 50,8 santimetre ise 1 inç kaç santimetredir? Hemen güzel bir orantımızı kuralım kızlar. 20 inç eğer 50,8 santimetre ise acaba 1 inç kaç santimetre olacak? Burada gördüğünüz gibi ne olmuş? 20'den 1'e giderken madem biz bunu 20'ye böldük, o zaman 50,8'i de kaça bölmemiz lazım? 20'ye bölmemiz lazım. Kuzlar biz ne diyorduk? 50,8'i ben 20'ye bölebilmek için bu virgülden kurtarmak bizim için en mantıklısı. Virgülden kurtarmak için de ne yaparız biz burada? Her tarafı 10'la genişletiriz. Çünkü 10'la çarpmak demek bunun virgülü bir basamak sağa kaydırmak demekti.
Virgülü bir basamak sağa kaydırırsak eğer bu 508 oldu. Virgülden kurtardık. 20 ile de 10'u çarparsak ne oldu? 200 oldu. Böylece artık kolaylıkla 508'i 200'e bölebiliriz. 508'in içerisinde 202 kere var. Çarptık 400 oldu. Çıkardık 8, 0, 1 oldu. 108'in içinde 2 yok. Ne yapıyorduk hemen kuzular burada? Buraya 1 0, buraya da bir tane virgül atıyorduk. 1080'in içinde 200 kaç defa var? 5 kere var. 1000 oluyor. Çıkartıyoruz. Kaç kaldı? 80 kaldı. Tekrar bir 0 atıyoruz. Devam edebilmek için bölmeye 800'ün içerisinde 204 kere var. Çarptık 800 çıkarıyoruz 0 0 0. Gördüğünüz gibi cevabımız 2,54. Eğer virgüllü sayıları bölmekte zorlanıyorsan kuzucuğum, 6. sınıf ondalık gösterimleri bölme konusuna, ondalık gösterimleri çarpma konusuna, 10, 100, 1000 ile ondalık gösterimleri kolay olan çarpma bölme konusuna, bunlarla ilgili çok ayrıntılı videolar var. İzleyebilirsin. Böylece bu konudaki açığını kapatırsın. Çünkü bu çok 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 önemli bir işlem becerisi. 8. sınıfta da sürekli karşına çıkacak. Bu kadar yeter. Hadi 5. soruyla devam ediyorum. 5 saatte 325 sayfa okuyan bir kişi saatte kaç sayfa okumuştur? Hemen bir orantı kurarak göstereceğim size. Eğer 5 saatte 325 sayfa okuyorsa saati yine yukarıya yazıyoruz. Bu kişi 1 saatte, saatte dediği 1 saatte kaç sayfa okur? Ne yapacağız kuzular burada? 5, 1 olması için 5'e bölmüş. O zaman 325'i de 5'e bölecek. Ne oluyor burada? 65 oluyor. Cevabımız Ciputi. Hep dediğimiz gibi isterseniz 325'i kenara çekip 5'e bölebilirsiniz. 5 kere 6 30 çıkardık 2. 25'in içerisinde 5 kere var. Gördüğünüz gibi yine 25 olarak buluyoruz. Hadi 6. soruyla devam edelim. Tablodaki ürünlerden hangisinin 1 kilogramının TL cinsinden fiyatı tam sayı değildir diyor. Şimdi kuzular beraber bakalım. Elma 3 kilogrammış. Fiyatı da 21 TL'ymiş. Siz bunun 1 kilogramını bulmak için ne yaparsınız? 21'i 3'e bölersiniz. 21'i 3'e bölersek de ne olur? Elmanın fiyatı 7 TL olur. Bu da bir tam sayı olduğu için bunu eledik. Portakala bakıyoruz. 5 kilogramı 41 TL ise ne yaparız biz burada? 41'i 5'e böleriz. Direkt şöyle yapabiliriz kuzular. 41'i şöyle 5'e bölelim. 5 kere 8 40 çıkardık. 1 kaldı. Ne yapıyorduk burada? Hemen şuraya bir tane 0 ekliyorduk. Buraya virgülümüzü atıp bölmemize devam ediyorduk. Onun içerisine 5, 2 kere 5 10. Çıkardık 0 0. Demek ki portakalın 1 kilogramının fiyatı 8,2 TL'ymiş. Bu da tam sayı olmadığına göre cevabımız Adana. Ama yine de biz ne yapalım? Diğer soruları da çözüp mantığını kavrayalım beraber. Şimdi burada ne yapacağız biz? 42'yi 3,5 kilograma böleceğiz. Ne yapıyorduk? Artık bunu kavramış olmamız gerekiyor. Virgülden kurtarmak için bunu 10'la genişletiyoruz. Bunu da 10'la genişletmek zorundayız. O yüzden 420'yi ne yapacağız kuzular? 35'e böleceğiz. Hemen 420'yi 35'e bölüyoruz. 1 kere 35, 35 çıkardık. 7 kaldı. 0'ı ekledik, aşağı indirdik. 70'in içerisinde 35 2 kere var. Gördüğünüz gibi kaç TL'ymiş kuzular? Muzun kilosu da 12 TL'ymiş.
Çileği bulmak için ne yapacağız kuzular? 54'ü 3'e böleceğiz. Direkt zihninizden bölüp 18 olarak yapabilirsiniz. 1 kilosunu bulmak için. İsterseniz de yine biliyorsunuz 54 bölü 3'ü biz 54 bölü 3 şeklinde de yazabiliyoruz. 1 kere 3 3 çıkardık. 24'ün içerisinde 3 8 kere bu şekilde de çözebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hepsi tam sayı çıkıyor portakalı hariç. Hadi 7. soruyla devam edelim. Şimdi kuzular 2 kilogram çilek ile 3 kilogram muz, 4 kilogram muz ile 6 kilogram portakal alınabilmektedir. Portakalın kilogramı 8 lira ise çileğin kilogramı kaç liradır? Birazcık soru kökeninde ifade bozukluğu var ama bu şekilde açıklarsak eminim sizin için daha anlaşılır olacak. Kuzular 2 kilogram çilek ile 3 kilogram muz alabiliyormuşuz. Yani bunlar orantılı olacak. 4 kilogram çilek alıyorsak bunun 2 katıysa bunun 2 katı 6 kilogram muz alabiliyoruz mesela. Buraya baktığımda 4 kilogram muz ile 6 kilogram portakal alabiliyormuşuz. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Burada 2 tane oran var. Burada ama muz 3 kilogram, burada muz 4 kilogram. Biz sizinle buna benzer örnekler çözmüştük. Ne yapacağız? Muzların kilogramlarını eşitleyeceğiz ki çilek ve portakalı karşılaştırabilelim. Bunun için bunu 4 ile genişletiyorum. Bunu 3 ile ki ikisi de 12 olsun. Ne yapacağız? Paydayı 4 ile genişletiyorsak payı da 4 ile. Payı 3 ile genişletiyorsak paydayı da 3 ile genişletiyoruz. Şimdi kuzular ne oldu burası? 8 kilogram çilek bölü 3 kere 4'ten 12 kilogram muz oldu. Burası 3 kere 4'ten 12 kilogram muz. Burası da 3 kere 6'dan 18 kilogram portakal oldu. Artık ne yaptık kuzular biz burada? Muzların fiyatlarını, kilogramlarını eşitlediğimize göre diyorum ki ben 12 kilogram muzla 8 kilogram çilek alınıyorsa, 12 kilogram muzla da 18 kilogram portakal alınıyorsa demek ki bunların fiyatları birbirine eşittir demektir. Şimdi demek ki 18 kilogram portakalın fiyatıyla 8 kilogram çileğin fiyatı birbirine eşitmiş. Portakal 8 liraysa eğer 18 kilogram portakal acaba ne kadar bakmak için 18 ile 8'i çarpalım kuzular ne oluyor? 144 lira yapıyor. Ve bu 144 liraysa kuzular o zaman bu da 144 lira olmak zorunda değil mi? Çünkü bu ikisi birbirine eşit olmak zorunda. O zaman ne yapacağım ben? Çileğin fiyatını bulmak için 144'ü 8'e böleceğim. Bu da 18'e eşit oluyor. Cevabımız Denizli. 8. soruyla devam edelim. 125 gramı 20 lira olan bir fıstığın 1 kilogramı kaç liradır? Şimdi kuzular bu gram cinsindense bizim bunu da gram cinsinden yazmamız lazım. 1 kilogram 1000 gram demekti. Demek ki bize 1000 gramının kaç lira olduğunu soruyor. Kuzular 125 ile 8'i çarparsak 1000 yapar. O yüzden 20 ile de 8'i çarpacağız. Cevabımız 160 lira cipiti olacak.
Çeyrek altın 730 lira ise tam altın kaç liradır diyor. Kuzular, çeyrek altın şöyle yazalım. Çeyrek altın 730 liraysa acaba tam altın kaç lira? Şimdi biz biliyoruz ki çeyrekten tama gitmek için bunu 4 ile çarpmamız gerekiyor. Çünkü çeyrek 4'te 1 demekti. Bunun tam olması için 4 ile çarpmalıydık. O yüzden ne yapacağız burada? 730 ile 4'ü çarpacağız. Cevabımız 2920 bıldırcın olacak. Hadi 10. soruyla devam edelim. Kuzular, şimdi 10. soruyla devam ediyoruz. 2 kasa hamsi 406 lira olduğuna göre bir kasa hamsi 7 kilogrammış. Buna göre hamsinin kilogramı kaç liradır? Şimdi ilk bulmam gereken şu. Bana 1 kilogramının kaç lira olduğunu sorduğu için bu 2 kasa hamsi acaba kaç kilo yapıyor? Bir kasası 7 ise iki kasası ne olacak kuzular? 2 kere 7'den 14 kilogram olacak. O zaman kuzular hemen orantımızı kuralım. Diyelim ki madem 14 kilogram hamsi 406 lira, acaba bizim 1 kilogram hamsimiz kaç lira? Ne yapacağız burada hemen? Madem bunu 14'ten 1'e 14'e bölmüş. O zaman 406'yı da 14'e böleceğiz. Kaç yapıyor kuzular? 29 yapıyor. Eğer hep dediğimiz gibi zihinden bölemiyorsanız bu çok normal. 406'yı hemen kenara çekip 14'e bölebilirsiniz. 2 kere var. 28 çıkardığımız zaman 12 kaldı. İndirdik. 126'nın içerisinde 9 kere var. 9 kere 14 126 0 0 0 oldu. Demek ki 1 kilogram hamsinin fiyatı 29 TL'ymiş. Hadi 11. soruyla devam edelim. Şimdi kuzular, 2,5 metresi 180 lira olan kumaşın 1 metresi kaç liradır? Hemen burada bir orantı kuruyoruz. 2,5 metresi eğer 180 liraysa acaba diyoruz bunun 1 metresi kaç liradır? Şimdi bu orantıyı çözmeden önce size minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. A bölü B eşittir C bölü D orantısında kuzular biz kimleri sadeleştirebiliyorduk? A bölü B bu kesir olduğu için A ve B'yi aynı sayıya bölebilirim ya da aynı sayıyla çarpabilirim. C bölü D de sağ tarafta, eşitliğin sağ tarafında. C bölü D de aynı sayıyla çarpabilirim ya da aynı sayıyla sadeleştirebilirim. A bölü B eşittir C bölü D yazalım yine. Burada da A ve C'yi aynı sayıyla çarpıp aynı sayıyla bölebilirim. Ve B ve D'yi de aynı sayıyla çarpıp aynı sayıyla sadeleştirebilirim. Hatta hemen bunun çok basit bir örneğini vereceğim size. Ne olsun? 10 bölü 25 eşittir 4 bölü 10 olsun. Şimdi bu bir orantımı kontrol etmek için içler dışlar çarpımı yapalım. 4 çarpı 25 100, 10 çarpı 10 100, 100 eşittir 100 olduğu için bu bir orantı, tamam. Şimdi bakın beraber sadeleştirme işlemlerini yapalım. 1 kuzular. 10 bölü 25'te 10 ve 25'i aynı sayıyla sadeleştirebilirim. 5'e böldüm 2, 5'e böldüm 5 oldu. Şimdi yine içler dışlar çarpımı yapıyoruz. Bakalım orantı bozuldu mu? 4 kere 5 20, 2 çarpı 10 20. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapınca orantı bozulmuyor.
Ya da üstteki sayıları da sadeleştirebiliyorduk. Az önce konuştuk bunu. 2'ye böldük 5, 2'ye böldük 2. İçler dışlar çarpımı yapın. Yine orantının değişmediğini göreceksiniz. Bu şekilde 4 ve 10'u da sadeleştirebilirim. 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 5 oldu. İsterseniz yine içler dışlar çarpımı yapın. Orantının bozulmadığını göreceksiniz. Son olarak şu alttakiler birbiriyle sadeleştirilebilir. 5'e böldüm 5, 5'e böldüm 2 oldu. İçler dışlar çarpımı yapın. Yine sonucun değişmediğini göreceksiniz. Sonuç olarak kuzular ne diyeceğiz? Bunlar kendi içlerinde sadeleştirip genişletilebilir. Bunlar kendi içinde sadeleştirip genişletilebilir. Ya da 10 ve 4, 25 ve 10 bu şekilde sadeleştirme, genişletme yapabiliyoruz. Peki ben size bunu neden anlattım? Çünkü bu tür orantı sorularında sürekli çarpma yapmak, çok büyük sayılarla uğraşmak zorunda kalacaksınız. Sadeleştirme yaparsanız hayatınız kolaylaşacak. Şimdi artık sorumuza başlayabiliriz. Kuzular, 2 tam onda 5 burada bizim virgül başımızın tatlı belası. Bundan kurtulmak için ne yapacağız biz? Bunu 10'la genişleteceğiz ki virgül bir basamak sağa kaysın, sayı 25 olsun. Ama bunu 10'la çarpıyorsak ne yapmamız lazım orantının bozulmaması için? Ya 180'i 10'la çarpacağız. Bunları çünkü kendi içinde sadeleştirip genişletebiliyorduk. Ya da bunları sadeleştirip genişletebiliyorduk. Alışın diye şu üsttekilerin ikisini de 10'la çarpıyorum. Ne oldu burası? 25 bölü 180 eşittir 10 bölü x oldu. Bakın çok daha kolay oldu. Şimdi size bunun iki yolunu göstereceğim. Birinci yol. İçler dışlar çarpımı yaparsak 25 ile x'i çarparsak 25x eşittir 180 çarpı 10'dan 1800 olur. X'in değerini bulmak için 25x 1800'e eşitse her tarafı 25'e böleriz. Sadeleşti, 1x eşittir 1800'ü 25'e bölerseniz kuzular 72 olduğunu görürsünüz. İkinci yol tabii ki daha pratik olan sadeleştirme metodu burada. Ne yapacağım kuzular burada? Virgülden kurtulduk artık. Üstteki sayıları sadeleştirebiliyordum. İkisi de 5'e bölünüyor. 5'e böldüm 5, 5'e böldüm 2 oldu. Şurayı da kendi içinde sadeleştirebiliyorduk. 5'e böldüm 1, 180'i 5'e böldüm 36. İçler dışlar çarpımı yaparsam x eşittir 36 çarpı 2'den 72 oluyor bu şekilde. Hadi 12. soruyla devam edelim. 4,5 dakikası 2160 MB olan Full HD bir videonun dakikası kaç megabayttır? Kuzular şimdi 4,5 dakikası eğer 2160 MB ise acaba bunun 1 dakikası kaç megabayt dedik. Az önce 11. soruda anlattık. Lütfen eğer bunda zorlandıysan hemen 11. soruya dön. Çünkü başında çok güzel bir minik konu anlatımı yaptım. Senin için de faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi ne yapacağız? Biz burada virgülden kurtulmak istiyoruz. Virgül bizim başımızın tatlı belası. Virgülden kurtarmak için virgülü bir basamak sağa kaydırmam lazım. O yüzden bunu 10'la çarpacağız.
Bunun için orantının bozulmaması için ya 2160'ı 10'la çarpacağım ya üstteki 1'i. Ben 1'i çarpmayı daha uygun gördüğüm için çarpıyorum kuzular. Ne oldu şimdi burası? 45 bölü 2160 eşittir 10 bölü x oldu. Kuzular bunu yine iki yolla göstereceğim size. Birinci yol içler dışlar çarpımı. 45 ile x'i çarparsak eğer 45x eşittir. 2160 ile 10'u çarparsak eğer 21.600 olur. Her tarafı x'in başındaki katsayıya 45'e bölüyorum. Çatır çutur sadeleşti. X eşittir 480 çıkıyor. Bu arada bunun cevap şıkkı yanlış, Edirne diyeceğiz. Cevap 480 olacak. Ama burada ben 21.600'ü hemen 45'e böldüm. Sizin için çok daha uğraştırıcı olabilir kuzular. Daha uzun uzun çözmeniz gerekebilir. O yüzden ikinci yolun sizin için daha kullanışlı olacağını düşünüyorum. Neydi? Önce lütfen sadeleştirme yap yöntemi. Hemen şöyle bir yazalım. Ne yapacağız kuzular burada? 5'e böldüm 9. 5'e böldüm 2 oldu. Şimdi burada eğer bunu göremediysen yine içler dışlar çarpımı yapabilirsin. Sonuçta sayıları çok küçülttüğün için bölme işlemin daha kolay olur. Ya da eğer gördüysen kuzular 2160'ın rakamları toplamı 9'un katı olduğu için 9'a tam bölünür. 9'a böldüm 1, 9'a böldüm 240 oluyor. Şimdi içler dışlar çarpımı yapacağım. 1 çarpı x, x eşittir. 240 ile 2 ile çarparsak 480 oluyor. Hadi 13. soruyla devam edelim. Ayşe Hanım reçel yaparken 4 kilogram çileğe 1 kilogram şeker kullanmaktadır. Hemen oranımı kuruyorum. 4 kilogram çilek için her zaman 1 kilogram şeker kullanacakmış. Buna göre diyor Ayşe Hanım 1 kilogram çilek kullanarak bir reçel yaptığında kaç gram şeker kullanır? Kuzular bakın burada dikkat etmem gereken şey şu. Benden şekeri gram cinsinden istiyor ama başlangıçta kilogram cinsinden vermişti. Hemen bunu grama çevirelim. 1 kilogramın biz 1000 gram olduğunu biliyoruz. Hemen şuraya 1000 gram yapıverdik. Kuzular bakın 4 kilogram çilekte 1000 gram şeker kullanılıyorsa 1 kilogram çilekte ne kadar şeker kullanılır? Bunu yapmanın yine iki farklı yolunu göstereceğim size. Birinci yol, içler dışlar çarpımı yaparsak 4 çarpı x'ten 4x eşittir 1000 çarpı 1'den 1000 olacak. X'i bulmak için ne yapacağız? Biz her tarafı 4'e böleceğiz. Çatır çutur sadeleşti. 1x eşittir. 1000'i 4'e bölersek eğer 250 gram olacak. İkinci yol olarak da şöyle yapabilirsiniz kuzular. Bunu 4'e bölmüş 1 olmuşsa ben de 1000'i 4'e bölerim deyip direkt 250 olarak bu şekilde de bulabilirdiniz. Hadi 14. soruyla devam edelim. Dikdörtgen şeklindeki bahçenin etrafına 2 sıra tel çekilmiş ve tel için 1200 lira ödenmiştir. Buna göre bu iş için kullanılan telin metresi kaç liradır? Kuzular ilk önce bizim neyi bulmamız lazım? Bunun çevresini bulmamız gerekiyor. Burası 8 ise burası 8 metre, burası 12 ise buranın 12 metre olduğunu biliyoruz.
Çevresini toplarsak eğer 12, 8, 12, 8 bunları toplarsak bunun çevresinin 40 metre olduğunu görürüz. Ama dikkat etmem gereken şey burada 2 sıra tel çekilmiş kuzular. O zaman toplamda 2 kere 40'tan ne olacak? 80 metre tel çekilmiş olacak. 80 metre için 1200 lira ödediyse eğer acaba 1 metre için telin 1 metresi için ne kadar ödedi? Ne yapacağız kuzular burada? 80'i 80'e böleceğim ki 1 olsun. O zaman 1200'ü de ne yapacağım? 80'e böleceğim. Bu birinci yol. Ne yapıyoruz hemen? 1200'ü hop şöyle kenara çekip hadi 80'e bölelim. Sıfırları sadeleştirdik. 1 kere 8 8 çıkardık 4. 40'ın içerisinde 5 kere 8 40 çıkardık 0 0. Demek ki 15 liraymış. Bunu şöyle de yapabilirdiniz kuzular. Burada ne var? Bir orantı var. 80 bölü 1200 eşittir 1 bölü x var. Direkt sadeleştirebilirdiniz burada. Direkt buranın üzerinden gidebilirdiniz. 80'e böldüm 1, 80'e böldüm 15. İçler dışlar çarpımı yaparsanız x'in 15 lira olduğunu görürdünüz. Hadi 15. soruyla devam edelim. 600 liralık satış yaparak 150 lira kar eden bir kişi 1 lira kar etmesi için kaç liralık satış yapmalı? Hemen kuzular ne yapalım burada? Orantımızı kuralım. 600 liralık satış yaparak eğer 150 lira kar elde ediyorsa ne yaptık burada? Satış bölü kar oranı kurduk. Burada bize ne diyor? 1 lira kar etmesi için ne kadarlık satış yapmalı? Dikkat etmem gereken şey ne kuzular burada? Ben satış bölü kar yaptım. Kar bölü satış yaparsanız ona göre yazarsınız. Yine aynı şey çıkar. Şimdi birinci yol içler dışlar çarpımı yapabilirim. Direkt 150 ile x'i çarparsak eğer 150x eşittir. 600 ile 1'i çarparsak 600 olur. X'i bulabilmek için x'in başındaki katsayıya her tarafı böleriz. 1x eşittir 600 bölü 150'den 4 olur. İkinci yol şöyle yapabiliriz kuzular. Sadeleştirebiliriz. 150'ye böldüm 1, 150'ye böldüm 4. Yine içler dışlar çarpımı yaparsak x çarpı 1 x eşittir 4 çarpı 1'den 4 yapabiliriz. Ya da şöyle yapabiliriz kuzular. 150'yi 150'ye bölersem 1 lira oluyorsa 600'ü de 150'ye böleceğim ki bu şekilde cevabı 4 bulabileyim. Hadi 16. soruyla devam edelim. Şimdi kuzular bu soruya bakalım. Aşağıdaki tabloda sızma zeytinyağı fiyatları verilmiş. Buna göre hangi markette satılan zeytinyağının kilogramı en ucuzdur demiş. Kuzular şimdi ne diyeceğim ben burada? İlk önce Gül Marketi'nden başlayalım. Miktar 400 gramken fiyat 16,6 liraymış. Benden 1 kilogram fiyatını yani neyi istiyor? 1000 gram fiyatının ne kadar olduğunu soruyor.
Kuzular, bunu aslında pratik zihinden de yapabilirsiniz. Onu da göstereceğim size. Ya da şöyle de yapabiliriz. Şimdi virgül bizim başımızın tatlı belasıydı. O yüzden bunu 10'la çarpıyorum ki virgülden kurtarayım. Eğer bunu 10'la çarparsam şu yukarıyı da 10'la çarpacağım. Ne oluyor kuzular burası? 4000 bölü 166 eşittir 1000 bölü x oluyor. Burada direkt şunu yapabilirsiniz. Sadeleştirme de yapabilirsiniz. Şunu da görürseniz daha güzel olur. Ne yapmış burada kuzular? 4'e bölmüş. O zaman biz de burada ne yapacağız? 166'yı 4'e böleceğiz. 166'yı 4'e direkt zihinden bölemiyorsanız hemen kenara çekin. Çatır çatır bölelim. 16'nın içinde 4, 4 kere 4 16 çıkardık 0 0. 6'nın içerisinde 4, 1 kere 4 4 çıkardık 2. Kalanı yine devam ettirelim. Buraya 0, buraya bir tane virgülü yapıştıralım. 4 kere 5 20 çıkardık 0 0 oldu. Demek ki Gül Market'inde kuzular fiyatı ne kadarmış bir kilosu? 41,5 liraymış. Şimdi şuna bakalım beraber. Eğer 600 gramı 27 TL ise acaba 1000 gramı ne kadar diyeceğiz. Burada sadeleştirme yapabilirseniz çok daha pratik bir şekilde çözebilirsiniz. Bunu 100'e böldüm. Üstteki sayıyı da 100'e böldüm. Başka hangi sadeleştirmeleri yapabiliriz? Bir bakın kuzular. Şu solda ikisi de 3'e bölünüyor. 3'e böldüm 2, 3'e böldüm 9 oldu. Şu üstteki sayılar ikisi de 2'ye bölünebiliyor. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 5 oldu. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsak 1 çarpı x, x eşittir. 5 kere 9'dan 45 oldu. Hemen şuraya da yazalım hatta. Bunun fiyatını 41,5 bulmuştuk. Bunu 45 bulmuştuk. Şimdi Bereket Market'e bakalım. 500 gramı 21,5 sa eğer acaba 1000 gramı yani 1 kilosu kaçtır? Burada direkt hiç virgülü kaldırmadan pratik bir şekilde yapabiliriz. 500'ün 2 katı 1000 ise 21,5'u da 2 ile çarparsak ne olur kuzular? 43 olur. Eğer zihinden çarpamıyorsanız bakın pratik olarak gösterelim. 2 kere 5 10'un 0'ı elde var 1. 2 kere 1 2 1, 1 de elde 3 oldu. 2 kere 2 4. 1,1 basamak buradan geldiği için bir basamak buradan gelip yapıştıracağım. Bu da ne oldu? 43 oldu. Şimdi şuna bakalım beraber Çağ Market'e. 450 gramı eğer 19,8 TL ise acaba bunun 1000 gramı kaç TL'dir? Ne yapalım kızlar? İlk önce şu hüpterik virgülden bizim başımızın tatlı belasından kurtulmak için burayı 10'la çarpalım. Burayı da 10'la çarpalım. O zaman ne oldu burası? 4500 bölü 198 eşittir 1000 bölü x oldu. Hemen sadeleştirmelere başlıyorum. Kuzlar bu ikisi de 500'e çok güzel bölünür. 500'e bölersek 2, 500'e bölersek 9 oldu. Şimdi 198'in rakamları toplamı 9'un katı olduğu için 198'i 9'a bölebilirim. 9'a böldüm 1. Bunu 9'a bölersek 22 oldu. Şimdi içler dışlar çarpımı yapıyorum. X eşittir 2 çarpı 22'den 44 oldu. Böylece burada hangisinin en ucuz olduğunu soruyordu. Cevabımız Adana Gül Market olacak. Hadi 17. soruyla devam edelim.
Ekrem 4 kilogram portakala 32 lira, 5 kilogram elmaya 35 lira ödemiştir. Buna göre 1 kilogram portakal ve 1 kilogram elma alsaydı toplam kaç lira öderdi? Yani kuzular, direkt aslında bunu şöyle yapabilirsiniz. Madem 4 kilogram portakala 32 lira ödemiş, 1 kilograma kaç lira öder diye bu şekilde uzun uzun yazmanıza hiç gerek bile yok. Zaten gerçekten herhalde bu ilkokul 4. sınıf düzeyi bir soru gerçekten. Ne yaparsınız siz bunu? 4'e böldük. O zaman 32'yi de 4'e böleriz 8. Böyle yapmamıza hiç gerek var mı? Yok. 4 kilogramı 32 liraysa siz 1 kilosunu bulmak için ne yaparsınız direkt kuzular? 32'yi 4'e böler. Direkt 8 lirayı yapıştırabilirsiniz. Ben sadece burada orantı mantığını anlayın diye gösteriyorum. Şimdi elma için de diyorum ki 5 kilograma eğer 35 lira ödediyse acaba elmanın 1 kilogramına ne kadar ödeyecek? Ne yapmış? Burada 5'e bölmüş. O zaman biz de bunu 5'e böleceğiz. 35'i 5'e bölersek buradan da 7 lira. Ama dediğim gibi çok pratik bir şekilde şöyle yapabilirsiniz. 5 kilosu 35 ise arkadaşım 1 kilosunu bulmak için 35'i direkt 5'e bölerim. 7 lira olur. Bana toplam ne kadar ödeyeceğimi sorduğu için de 7 ile 8'i toplarsak eğer Denizli 15 cevabını çok pratik bir şekilde bulabiliriz. Şimdi kuzular 18. soruyu özellikle çözmek istedim size. Evet, şıklar yanlış ama burada birkaç yöntemle çözmeyi göstereceğim size. O yüzden önemli, dikkat ederseniz sevinirim. Aşağıda düzgün çokgenlerin içlerine çevreleri yazılmıştır diyor. Bize hangi çokgenin bir kenar uzunluğu daha kısadır diyor. Şimdi şununla başlayalım. Üçgenin çevresi eğer 5 tam onda 1 cm ise siz bir kenarını bulmak için ne yaparsınız? 5 tam onda 1'i 3'e bölersiniz. Şimdi kuzular birinci yolla başlıyoruz. Biz bunu nasıl yazarız? 51 bölü 10 şeklinde yazarız. Paydada da 3 bölü 1 var. Birinciyi aynen yazarız. İkinciyi ters çevirip çarparız. Ne yapacağız burada? 3'e böldük 1, 3'e böldük 17 oldu. Çarptığımız zaman 17 bölü 10, bu da ne eşittir? 1 tam 10'da 7 santimetre eşittir. İkinci yol. Şöyle yapabiliriz kuzular. Burada her ikisini de 10 ile çarptığımızda virgülden kurtarmış oluruz. 51 oldu 10 ile çarpınca, 30 oldu 10 ile çarpınca. Şimdi eğer payda 10, 100, 1000 ise kuzular, biz bunu çok rahat bir şekilde virgüllü olarak ifade edebiliriz. 30'u 3'e böldüğümde hemen bunun 10 olduğunu görüyorum. 51'i 3'e böldüm 17, 30'u 3'e böldüm 10. Ne oldu kuzular? Yine bu da 1 tam 10'da 7 santimetre oldu. Üçüncü yol şu. 5 tam 10'da 1 bölü 3 olarak yaptım. Yine 10'la çarptım 51 bölü 30 olarak. Bu aklıma gelmedi. O yüzden direkt 51'i 30'a böldüm. 1 kere 30 30 çıkardık 21 oldu. 0 ekledik, virgül attık. 7 kere var 210 oldu. 0 0 buradan da 1 tam 10'da 7 santimetre olarak bunu bulabiliriz kuzular. İsterseniz diğerlerini de çözelim. Çünkü burada maksat öğrenmek. Sorunun şıkları yanlış olsa da önemli değil. Şimdi ne yapacağız burada? 7,6 santimetreyi ne yapmamız lazım kuzular?
4'e bölmemiz gerekiyor. Ne yapacağım? 7,6'yı 4'e böleceğim. 10 ile çarptım 76. 10 ile çarptım 40 oldu. Dediğim gibi her tarafı 4'e böldüğüm zaman payda 10 olacak. Böyle de yapabilirsiniz. Direkt 76'yı 40'a bölerek de yapabilirsiniz. Bir kere oldu 40, çıkardık 6 3. 0 attık, virgül attık, 9 kere var. 360 oldu 0 0. Demek ki bu da 1,9 santimetreymiş. Şuna bakalım beraber. 1, 2, 3, 4, 5 kenarı var. Bu bir beşgen. O yüzden ne yapacağız kuzular? 9'u 5'e böleceğiz. 1 kere 5, 5 çıkardık 4. 0 attık, virgül attık. 5 kere 8, 40, 0, 0. Bu da 1,8 santimetreymiş. Son olarak şu altıgeni yapalım beraber. Onu da şuraya sıkıştıracağım. 9,6 santimetreyi 6'ya böleceğim. Hemen bunu 10'la çarpıyorum. 96. Bunu da 10'la çarpıyorum. Kuzular 60 oluyor. Ne yapacağım burada? 96'yı 60'a böleceğim. 1 kere 60, 60 çıkardık. 36 kaldı. 0 attık, virgül attık. 6 kere var. 60. 360 çıkardık. Ne oldu? 1,6 santimetre oldu. Bize burada en kısa kenar uzunluğu olan çokgeni soruyordu. O da altıgen olacak. Test 73'ü böylece tamamlamış olduk kuzular. Birazcık mola verelim. Sonra test 74'ten kaldığımız yerden tüm hızımızla devam edelim. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selamette kalın.